Seven Tanrı. Oruç Dönemi Okumaları.
Dengeli. Bugünün metni Yuhanna 18. bölüm 19 ve 23. ayetlerden. Başkâhin İsa'ya öğrencileri ve öğretisiyle ilgili sorular sordu. İsa onu şöyle yanıtladı. Ben söylediklerimi dünyaya açıkça söyledim. Her zaman bütün Yahudilerin toplandıkları havralarda ve tapınakta öğrettim. Gizli hiçbir şey söylemedim. Beni neden sorguya çekiyorsun? Konuştuklarımı işitenlerden sor. Onlar ne söylediğimi biliyorlar. İsa bunları söyleyince yanında duran görevlilerden biri, "Başkâhine nasıl böyle karşılık verirsin?" diyerek ona bir tokat attı. İsa ona, "Eğer yanlış bir şey söyledimse yanlışımı göster" diye yanıtladı. Ama söylediklerim doğruysa niçin bana vuruyorsun? İsa'nın mahkemede verdiği cevapların dengesi beni her zaman şaşırtır. Başkâhin yasaları çiğneyerek tanıkları çağırmadan doğrudan İsa'yı sorguluyordu. Bu hukuksuz bir durumdu. Ve İsa ona bunu açıkça söyledi. Aynı şekilde ona tokat atan görevliye de doğrudan cevap verdi. Ama burada dikkat çeken şey İsa'nın nasıl bir tepki verdiğidir. O ne yıldırımlar yağdırdı ne de tamamen sessiz kalarak insanların daha fazla günaha girmesine izin verdi. Söylenmesi gerekeni söyledi ve durdu. Ne eksik ne fazla. Bu beni rahatlatıyor. Çünkü İsa'nın bana da aynı şekilde davranacağını gösteriyor. Günaha karşı beni uyaracak ama beni korkutmayacak. Gerektiğinde doğrudan konuşacak ama bana merhamet göstermekten vazgeçmeyecek. Ve en önemlisi beni kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Tıpkı çarmıhta acı çekip öldüğü ve üçüncü gün dirildiği gibi. Dua edelim. Rab, bütün yüreğimle sana kulak vereyim. Amin.